Herkese merhaba. Yine çok değişik bir dantel örneğiyle karşınızdayım. Yıllar önce örmüş olduğum dantellerimden biri. Çarşaf kenarı pike takımı, aynı zamanda perde ucu olarak da değerlendirebileceğiniz çok şık bir örnekle sizlerin karşınıza çıkmak istedim. Hatırlarsanız yıllar önce e, polyester ipi yoktu ve biz e, pamuk ipliğiyle örüyorduk. Günümüzde polyester ip daha çok tercih edilir oldu. Nedenine gelecek olursak e, ütü konusunda sıkıntı yaşamadığımız için son zamanlarda polyester ipi daha çok yoğun bir şekilde örüyorum. Gördüğünüz gibi hem çiçek motifi hem de kelebeğin olduğu şık bir dantel örneği. Az sonra yakın çekim eşliğinde sizlerle örneği paylaşacağım. Bu arada teknik olarak üç zincir iki tığ üstü üçte çıkararak ördüm. Hadi dilerseniz yakın çekim eşliğinde nasıl örmüşüm sizlere onlardan bahsedeyim. yirmi üç tane boş karemi yaptım. Ee, eğer e, hatırlarsanız her zaman e, pike takımında makineye sarılmasının rahat olması bakımından kenarına bir tane boş kare örüyorum. Ve hemen onun yanına da bir dolu kare olacak şekilde bordür yaptım.
üç zincir iki tığ üstü üçte çıkararak ördüğüm bir teknikle dantelimi bitirmiştim. E, çiçek motifinin hemen şöyle ara bölümüne de beş tane olacak şekilde e, boş kare yaptım. E, arzu ederseniz siz daha yakın olsun diye düşünürseniz e, karelerin sayısını azaltma şansına sahip olabilirsiniz. Ama benim yaptığım teknik eğer hoşunuza gittiyse, yani aradaki mesafenin yeterli olduğunu düşünüyorsanız da bu şekilde örebilirsiniz. Tamamen hatasız, hiçbir şekilde yanlış, eksi olmayan e, dantel örneği. Her zaman olduğu gibi şemadan çalışıyorum. Bu örneğimi de şemadan örmüştüm. Yeşil tonlarında bir renk kullandım. Siz de arzu ederseniz e, renkli ip veya sade olmasını da dilerseniz beyaz renkli örebilirsiniz. elli no iple daha e, gösterişli olduğuna şahit oldum. Evet, siz de bu örnekle ilgili görüşlerinizi her zaman olduğu gibi yorum kısmından iletirseniz çok memnun olurum.